Kuaförler kapandı. Şimdi nerede tıraş olacağım diye mi düşünüyorsunuz? Artık bunu düşünmenize gerek yok. Sizlere 7 parçadan oluşan muhteşem şarjlı saç sakal tıraş makinesi setini sunuyoruz. Tam tamına 7 parçadan oluşan muhteşem bir set. Bu muhteşem tıraş makinesi sayesinde saç ve sakal tıraşınızı rahatlıkla olabilir, başkalarının saç ve sakallarını tıraş edebilirsiniz. Sadece kendiniz için değil, çocuğunuzu tıraş edin. Babanızı, kardeşinizin saçlarını kesin, kendi sakallarınızı kesin. 7 parçadan oluşan bu muhteşem şarjlı saç ve sakal tıraş makinesiyle harikalar yapmaya ne dersiniz? Tıraş makinemizin tahriş etmeyen bıçakları sayesinde ne sabuna ne de suya ihtiyaç duymaz. İşte bu kadar kolay. Tıraş makinemiz zor işlerin üstesinden gelecek kadar kuvvetlidir. Berbere, kuaföre avuç dolusu para ödemeyin. Tıraş makinemiz size fazlasıyla yeter. Şarjlı tıraş makinemizin yanında 2 adet tıraş makinesi plastik tabağını, temizlik fırçasını, makine bakım yağı ile birlikte kullanacağınız makas ve tarağı da yanında gönderiyoruz. Bu muhteşem 7 parçadan oluşan şarjlı saç sakal tıraş makinesini inanılmaz bir fiyata gönderiyoruz. Bu 7 parçalık muhteşem tıraş setini sadece 99 liraya kapınıza kadar gönderiyoruz. Ekran altındaki numaralardan bizi arayın. Bu muhteşem üründen siz de faydalanın. Şarjlı tıraş makinemizle bıyıklarınızı düzeltebilir, sakallarınıza şekil verebilir, ense ve favorilerinizi düzenleyebilir, saçlarınızı istediğiniz gibi kesebilirsiniz. Berberlerin kapalı olduğu bu günlerde en büyük yardımcınız tıraş makinemiz olacak. Evde tıraş olmanın keyfini yaşayın. Tıraş makinesine pil almanıza gerek yok. Sadece şarj etmeniz yeterli. Kısa bir şarjla tıraş makinemizi saatlerce kullanabilirsiniz. Güçlü motoru sayesinde sizi asla yarı yolda bırakmaz. Güçlü yapısı sayesinde daha